Yunus Emre Belediyesi'nin hanım lokali ve meslek edindirme kursları kadınlara yeni fırsatlar sunmaya devam ediyor. Fatoş Çağrı aldığı dikiş nakış eğitimi sayesinde hem yeni bir meslek edindi hem de aile bütçesine katkıda bulunuyor. Üç çocuk annesi Fatoş Çağrı, Yunus Emre Belediyesi'nin dikiş kursuyla elde ettiği becerileri sayesinde el emeği ürünlerini pazarda satışa sunuyor. Çağrı hem üretmenin mutluluğunu yaşıyor hem de çocukların ihtiyaçlarını karşılıyor.
Aldığım eğitimle bu ürünleri üreterek belediyemizin bize vermiş olduğu sosyete pazarında yer imkanıyla insanlara, müşterilerimize ürünlerimizi ulaştırıyorum. Sipariş alarak çalışıyorum. Elimdeki hazır ürünleri satarak da ekonomik olarak destek sağlıyorum kendime. Ekonomik olarak da bana çok güzel katkısı oluyor. Kendi ihtiyaçlarımı, çocuklarımın ihtiyaçlarını ya da evimin ihtiyaçlarını karşılayabiliyorum.